Harbi Adam'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzun konusu kırmızı ışıkta durma, yeşil ışıkta geçme. Bak ne kadar basit bir konu ama maalesef o basitlik motosiklet için geçerli değil. Ee, kısa bir video olacak. Öncelikle kırmızı ışıkta durmadan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi motosikletteki en tehlikeli işlerden bir tanesi kırmızı ışık. Nedeni de şu. Biliyorsunuz arabalılar genelde kırmızı ışıkta hemen durmazlar. Yani he, e, ne yaparlar? Ya nasıl olsa bu E N S falan var ya, onlar olsa bile kendilerince belki de doğrudur, onu da bilmiyorum. Bir süre belirlemişler. İşte on saniye içinde geçersen cezası yok, yirmi saniye içinde geçersen cezası yok. Ve arkadaşım o senin, tamam cezası vardır yoktur da o senin on saniye yirmi saniyelik payın sarı ışık için geçerli. Kırmızı ışık yandıktan sonra da on saniye yirmi saniye geçebilirsin diye bir şey yok. Ya bak adamlar, yani adamlar derken bunu bahseden kişiler, herkes değil. İşi direkt cezaya bağlamış ya. Para yani para. Her şey para arkadaş. Vallahi para. Ya canımızdan değerli mi bu para ya? Ama öyle işte. Adam kırmızıda geçince kesilebilecek para cezasını düşünüyor. Ama ben kırmızıdan geçerken birisine çarpsam, bir şey olsa falan onu düşünmüyor. Niye? Usta şoförüm ben diyor. Lan sen ustasın da belki öbür taraftan gelen adam acemi. Öyle değil mi yani? Ne gereği var öyle atraksiyonlara giriyorsun ki? Velhasıl kelam, e, şimdi geçince ne oluyor kırmızı ışıkta? Şöyle oluyor. Aynı şerittesiniz diyelim ki. Arkanızdan geliyor adam. Burada da o güzel şeyler var ha. Adam arkanızdan geliyor. Siz kurallara uyacaksınız. Kırmızıda duracaksınız. Bir defa sizin kırmızıda durmadığınız zaman bir de şöyle bir durum oluyor. Şuradan dönelim de bir dakika. Ya buraya gidelim bakalım ne varmış ya. Kırmızıda durmadığınız zaman, geçtiğiniz zaman siz birisiyle oh, Eyüp Sultan Mezarlığı karşılaştığınız zaman Allah korusun affı yok. Sizin başınız bayağı ağrır diye doğal olarak kırmızıya siz daha özen gösteriyorsunuz. Siz derken ben de.
Ama arkanızdan gelen araç sizin gösterdiğiniz özeni göstermiyor ise, siz kırmızı yandı hemen ben durayım dediğinizde o durmazsa bu sefer arkadan gelir size bir vurur, sizi de alır götürür. Allah korusun. Olur mu olur, olmuyor mu oluyor. Ben ne yapıyorum bunu önlemek için? Kırmızı yanar yanmaz tabii ben sürekli elimden geldiğince böyle aynalarla falan böyle sürekli arkamı hep kontrol ederek giderim. Arkadan böyle bir araba çok yakın zaten takip ediyorsa bir şekilde ona yol veririm geçsin gitsin diye. Ee, aynadan böyle kırmızı yanar yanmaz saniyelik hemen böyle aynadan bakarım. Baktım ki adam böyle tehlikeli geliyor, hemen müsaitse, ya bunlar hep saniyelik olaylar, kendimi sola doğru yanaştırıp öyle durdururum. Oo, bu yolun sonu çok acayip yerlere gidiyor. Biz bu arada hani gelmişken buraları gezelim dedik de direkt mezarlığın içine giriyoruz. Allah rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun inşallah. Ne yapıyordum demiştim. Kırmızı yandığında elimden geldiğince şeridin ortasında değil de sağındaysam sağına, solundaysam soluna yanaşarak duruyorum. İstanbul. Çok da bir manzara yokmuş ama hep bina. <clears throat> Size de tavsiyem odur arkadaşlar. Kırmızıda duracağınız zaman hangi tarafa yakınsanız elinizden geldiğince o tarafa doğru yanaşarak durun. Arkadan gelen arabadan bir nebze kurtulma ihtimaliniz olur. Ee, yeşilde gelince, yani yeşil ışık yandığında ne yapacağız? Gelince bunun yolu sonu yok gibi. Biz en iyisi yukarı çıkalım. Yeşil ışıkta ne yapacağız? Benim de başıma geldi. Ben hep bunu, ya milleti uyarırım ben. Ama maalesef uyardığım konuyu bir keresinde ben yaptım. Motosikleti hayır, aldığımdan beri bir kere düşürdüm. Bana bir şey olmadı ama işte yan ufaktan şöyle bir ufacık bir çizik oluştu. O da işte yeşil yandığında oldu. Yanımda böyle bir büyük kapalı kasa bir minibüs gibi bir şey vardı. Yeşil yandı. Doğal olarak soldan gelen, diğer yönden gelen araçları göremiyordum. Ya bize yeşil yanmadan belli bir süre önce onlara kırmızı yandığı için işte ah ben o tarafı pek o anda düşünemedim. Hareket ettim. Tabii bu alet biraz seri. Özellikle o yanındaki minibüse göre onda da yük falan var herhalde. Ondan önce böyle fırlayınca Ya öbür taraftan gelen bir tane araç şey, e, şey yapmamış. Bir dakika. E, kırmızıyı tınlamamış. Doğal olarak onunla böyle birdenbire karşılaştık. O anda bir dakika abicim, ben şöyle aradan sıyrılayım. Karşılaştık. Aa, bak. Karşılaştık. Ben de işte arabaya toslamamak için öyle aniden direksiyonu bir kırdım. Kırınca tak motor, yani daha yeni hareket ettiğim için böyle bana bir şey olmadı, ben ayakta kaldım da motor altımdan düştü tabii. O anda sağ olsun iki tane hemen motosikletli durdu etti, bir şeyin var mı falan, yok sağ olun dedim, bende bir şey yok. Velhasıl kelam, adam suçlu muydu? Evet suçluydu. Ama onun suçlu olması ona ne zarar getirir? En fazla ben vursaydım arabası ufacık bir çizilecekti. Ama benim başıma daha çok şey açabilirdi. Bu nedenle sakın ha sakın yeşil yandı deyip vın diye böyle fırlamayın. Muhakkak sağınızı solunuzu kontrol edin. Her an bir öküzle karşılaşabilirsiniz çünkü. Bir kontrol edin, ondan sonra hareket edin. Altınızdaki motosiklet genelde arabalardan daha seri bir alet olduğu için siz ondan önce fırlarsınız, bunu da hesaba katın. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.